Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Camtasia, ay ne diyorum ben ya. Ee, Monster Kontrol Merkezi silindiğinde e, nasıl geri yüklersiniz arkadaşlar, onu öğreteceğim. Arkadaşlar e, Monster Kontrol Merkezi bilgisayar format attığında ya da güncelleme falan aldığında silinebiliyor. Mesela ben bilgisayarıma format attım, silindi. E, klavyemin rengini, fanını falan oradan ayarlayabiliyorum. Şimdi arkadaşlar e, Monster Kontrol Merkezi'nin olmadığının bir kanıtı daha var. Buraya genelde Monster yazmadım. Monster Kontrol Merkezi yazdım. Monster yazdığımda genelde çıkar. Çıkmıyor çünkü sil, silindi. Arkadaşlar yapacağınız şey, e, ilk şey, en önemlisi arkadaşlar, e, buraya WinRAR WinRAR indir yazıyorsunuz arkadaşlar. E, ben WinRAR indir gezginlerden yapmadım. WinRAR download free and support WinRAR. Buradan indirdim. WinRAR indirip kuracaksınız. Sonra sekmeyi kapatacaksınız. Çıkacaksınız bir şey. Sonra buraya geliyorsunuz. E, Monster Notebook. Ben bunun linkini aşağı bırakırım. Ee, buradan arkadaşlar zaten direkt sürücülerde geldi. Neyse, siz, siz de böyle gelmezse söyleyeyim ben. Arkadaşlar size farklı yerde gelirse arkadaşlar teknik servisi tıklıyorsunuz. Aa, size tüm laptoplar olarak çıkacak. Bakın böyle çıkacak. Ee, buraya monster nokta com. Ee, nerede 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 nerede? Hı, bakın size böyle bir yer gelecek. Siz buradan şunu kapatayım ben. Gerek yok. Arkadaşlar sizin burada yapacağınız tek şey, burada sürücüler falan kısmı falan yok arkadaşlar. Burada direkt bilgisayar satılan yerler var. Arkadaşlar burada teknik servis tuşuna basıyorsunuz. Bakın yukarıda mouse'umun olduğu yer. Teknik servis tıklıyorsunuz. Buradan teknik servis falan filan var. Siz burada sürücüler kısmına tıklıyorsunuz. Sürücülerden aşağı doğru indiğinizde e, burada seriler var. Huma serisi ise e, bunları seçiyorsunuz. Abra serisi ise bunları, e, Two Part serisi ise bunları, Margot ise bunları, Semruk ise şunları arkadaşlar. Benimki Abra. Şimdi iniyorum. Benimki Abra A beş ve on beş nokta beş nokta altı arkadaşlar. Hemen bu değil, bu değil, değil, değil. Bakın bu değil. bir, iki, üç, dört tane var bunlar. Bunlar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benimki bu. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, hemen buradan aşağı iniyorsunuz. Bizim indireceğimiz LAN sürücüsü değil, kablosuz sürücü değil, Nvidia ekran kartı sürücüsü de değil. Bizim indireceğimiz Control Center programı. Ee, gördüğünüz gibi güncelleme vakti burada. Ee, megabyte kaç megabyte olduğu burada. İndir tuşuna basıyorsunuz.
Hemen arkadaşlar siz e, WinRAR dosyasını indirmezsiniz. Benimki gibi böyle kitap üst üste yazılmış WinRAR dosyası çıkmaz. Kağıt parçası gibi çıkar. WinRAR indirmek çok önemli. E, hemen bu olduktan sonra arkadaşlar e, bunu aç diyorsunuz. Şu an sağ tık yapıyorsunuz. Dosya aç ve ekle. Hı. Onay olmadan ekle. Ha doğru doğru. Şimdi siz ona aç dediğiniz anda şunu böyle basılı tutup bir yere götürmek var ya, böyle mouse'u tıklıyorsunuz, götürüyorsunuz. Sağ, sağ tıkla, ay sol tıkla. Buna böyle bir tık bastınız, hatta bir tık bastınız böyle böyle oluyor. Sonra masaüstü bize aktarıyorsunuz. Tamam, burada işiniz kalmadı. Arkadaşlar şunu açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir yer çıktı. Buna sağ tık yapıyorsunuz. Ee, yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Evet dediğiniz anda e, bilgisayar sıfırlama. Şimdi sıfırlayacak. Heh. Arkadaşlar bilgisayarınızda sıfırlama gelecek. Bakayım ben. Neyse bir bakalım. Next install. Hemen sıfırlama sıfırlayacak. Bekleyin. Ay bilgisayar sıfırlayacak diyorum. E, bakın geldi şuraya. Hemen şey olacak. Ee, what? No restarting. Finish. Arkadaşlar orada no, yes, yes restart'a tıklarsanız bilgisayarınızı yeniden başlatacak. No restart'a basarsanız bilgisayarınızı baştan başlatacak. Gördüğünüz gibi Monster Kontrol Merkezimiz geldi. Buradan aydınlatma ayarı, güç sistem ayarları. Size ben fırını çalıştırayım. Aydınlatma ayarı. Tek renk yani. Aydınlatma ayarları renkli yaptım. Şu an klavyem renkli. Ve Monster merkezimiz yüklü. Bakalım bunun sürümü neymiş? Artık ayarlar kısmına basıyoruz. Arkadaşlar bunun rengini değiştirebilirsiniz. Bakın kırmızı, yeşil, mavi. Ben kırmızı kullanayım. Kırmızı açacağım. Versiyon bir nokta bir nokta sıfır nokta otuz sekiz. Tamam. Gördüğünüz gibi hepsi oldu. Bu kadar basit bir şey. Ee, siz benim yaptığımdan anladam anlayamadıysanız, yani benim çektiğim videodan yapamadıysanız arkadaşlar şurada uzmana sorun kısmı var. Kısmı var, ne kısmı ya. Sağ alt dijital mağazanın yanında. Uzmana sorun tıklıyorsunuz. Burada boş olan birine Zoom'dan bağlantıya geçiyorsunuz. Bağlandığınızda soruyorsunuz. Ben bu abiye sordum. O da beni yönlendirdi. Ben de sizi yönleniyorum. Yönlendiriyorum.
Hah, oldu. Neyse. Hayırlı olsun. Bugün arkadaşlar şimdi e, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Daha takıldığınız şeyler varsa bana gönderebilirsiniz. E, hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.